Madrid meydanların şehri. Birbirinden şık ve kalabalık meydanları var. İspanya Meydanı şehrin en ünlülerinden. Az sonra gideceğimiz Plaza Mayor ve Puerta del Sol'dan sonra da Madrid'in en büyük üçüncü meydanı. Franco döneminde ülkenin modernleştirilmesi çalışmaları esnasında inşa edilmiş. Günümüzde de zaman zaman festival ve çeşitli organizasyonlara ev sahipliği yapıyor. Meydana gelenleri Cervantes anıtı karşılıyor. Tam ortada oturan Miguel de Cervantes Saavedra. Altındakiler ise meşhur kahramanlar Don Kişot ve yardımcısı Sancho Panza. Diğerleri de Don Kişot'un iki aşkı Aldonza Lorenzo ve Dulcinea del Toboso. 1605'te yazılmış iki ciltlik Don Kişot. Dünyanın en iyi romanlarından biri kabul ediliyor hala. Bu arada Don Kişot'un yolunun İstanbul'dan geçtiğini biliyor muydunuz? Daha önce NTV'de yayınladığımız Paha Biçilemez İstanbul'u izleyenler hemen vermiştir cevabını. Kısaca anlatayım ama YouTube'dan da o bölümleri izleyebileceğinizi hatırlatayım size. Cervantes İnebahtı Savaşı'nda esir alınıyor. Hani Osmanlı Sadrazamı Sokullu Mehmet Paşa'nın Batılılara "Siz İnebahtı'da bizim sakalımızı kestiniz ama biz Kıbrıs'ta sizin kolunuzu kestik" dediği savaş. İşte o savaşta esir alınan Cervantes İstanbul'daki Kılıç Ali Paşa Camii'nin yapımında çalıştırılmış. Hatta Kılıç Ali Paşa'nın karakterinden etkilenerek Don Quixote'u yazdığı söyleniyor Cervantes'in. Bu yüzden bu camiye bazı yabancılar Don Quixote Camii de diyorlar. Peki İstanbul'da nerede biliyor musunuz bu cami? Tophane'deki tramvay durağının tam arkasında. Her ne kadar etrafımız gökdelenlerle çevrili olsa da hem bu güzel park hem de havuzlarıyla bu gösterişli çeşme ve anıt şehrin bu bölgesinde huzurlu bir dinlenme alanı yaratıyor. İspanya Meydanı'ndan ana cadde Gran Via'ya yürüyebilirsiniz. Meydandan başlayan Prenses Sokağı pahalı markaların adresi olmuş Madrid'de. Ne de olsa Kraliyet Sarayı'nın yanı başı burası. Pahalı olmayı da bu sebeple hak ediyor. İsterseniz sağımıza 1818'den kalma ve 2018'de 200. yılını kutlayan görkemli opera binasını alıp Plaza Mayor'a doğru yolumuza devam edelim.